Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güne erken ve zinde başlamanın faydalarını, benim de yıllardır uyguladığım pratik yöntemlerle anlatacağım. Sabahın erken saatleri pek çoğumuz için bir mücadele alanı gibi görünse de aslında günün en verimli dilimini barındırır. Benim çocukluğumdan gelen bir alışkanlık olan erken kalkma, hayatıma büyük bir disiplin ve üretkenlik kattı. Sabahları birkaç saat erkenden kalktığınızda, kimsenin sizi bölmediği, telefonun çalmadığı, size özel bir zaman dilimi yaratmış olursunuz. Bu zamanı ister kişisel gelişiminiz için kullanın, ister ruhsal dinginliğiniz için, isterse de günün planlarını yapmak için. Önemli olan, bu kıymetli saatleri kendinize ayırarak güne diğer herkesten 2 saat önde başlamak. Unutmayın, güne nasıl başlarsanız, gününüz de öyle devam eder. Sağlıklı bir başlangıç için erken kalkma alışkanlığına bir şans verin, farkı göreceksiniz.